Bankası bireysel destek ihtiyaç kredisi başvuru sonucu nasıl sorgulanır adım adım anlatacağız. Ziraat Bankası tarafından bir Nisan'da başlatılan başvuruların sonuçları açıklanmaya başladı. Ziraat Bankası destek kredisine başvuru yapan vatandaşlar sonuçları nereden öğrenebileceklerini merak ediyor. Peki, Ziraat Bankası altı ay geri ödemesiz kredi başvuru sonuçları sorgulama nasıl yapılır? İlk olarak Ziraat Bankası ana sayfaya giriniz. İkinci adımda, sayfanın alt kısmında bulunan başvuru ve kullandırım butonuna tıklayınız. Üçüncü adımda, başvuru ve kullandırım butonuna tıkladıktan sonra açılan ekrandan kredim hangi aşamada, bölümünde yer alan linke tıklayınız. Dördüncü aşamada, açılan ekranda yer alan T C kimlik numarası, cep telefonu numarası ve güvenlik kodu alanlarını doğru bir şekilde doldurunuz ve devam butonunu tıklayınız. Beşinci aşamada, Ziraat Bankası tarafından S M S olarak gönderilen kodu girip onaylayınız, kredi bilgileriniz ekranda görünecektir. Lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğendiyseniz